Merhaba arkadaşlar.
Merhaba
Kanalımıza hoş geldiniz.
Anlatın bakalım ne yapıyorsunuz?
Zıplıyoruz.
Nerede zıplıyorsunuz?
Kavakta. Kavunda. Kavak.
Kavun mu?
Kavak.
Kavakta zıplıyorsunuz.
Evet.
Eğlenceli mi peki?
Eğlenceli. Eğlenceli.
Ne kadar eğlenceli?
Çok.
Ne kadar eğlenceli?
Çok.
Ne kadar?
Çok.
Senin adın ne?
Zehra.
Senin adın ne?
Faytınadın.
Senin adın?
Yavuz.
Senin adın ne?
Zümra.
Senin adın ne?
Seyit Ana.
O da Seyit mi?
Evet. Evet.
Seyit bak gördün mü abiler ablalar nasıl zıplıyorlar? Sen de zıplayacak mısın? Sen zıplamayacak mısın? Sen küstün mü yoksa? Ha?
İstemiyorum.
Bak ablaları abileri ben videoya çekiyorum.
Kırmızı balık yüz yüz, kırmızı balık kız balığı izliyor. Balık Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık geliyor, sakın yemi yeme. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç, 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 kırmızı balık kaç.
Evet kocaman bir alkış. Seyit sen de alkışla. Hadi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.